E A hesabı nasıl bağlanır videosunun iki bin yirmi beş versiyonuna hoş geldiniz. Sene sonuna denk geldi, özür dilerim. Lafı çok uzatmadan başlayayım. Sağ üstteki ayarlar simgesine tıklıyoruz. Bekle, şuna basalım. Şaka de. Hesapları bağla diyoruz. Ya hesabı diyoruz. Eğer F C Mobile'de herhangi bir hesaba kayıtlı olmayan bir e hesabınız varsa posta girin. Yoksa hesap oluşturun deyin. Postanızı girin. Kod gelecek, kod girin. Şartı kabul edip bittiye tıklayın. Hesap bağlandı. Daha fazlası için abone olup açmayı unutmayın.